He needs his medicine. İlacına ihtiyacı var. İlginç bir, benim ilginç bulduğum bir oyun. Ne hakkında? Sürreal bir oyun. Bir polisiz. 911'i arıyorlar. Diyorlar dispatch, dispatch. Gel binaya, burada sıkıntılar var. Hemen gidiyorsun aracına bir polis olarak. Bir apartman. Apartmana giriyorsun ama biraz gotik bir apartman. Derken sürreal, gerçek olmayan olaylar başlıyor imiş. Bir böyle bu var. Böyle bir yaratık mı diyeyim, ne diyeyim. Bunun gibi bir şey varmış. Bunun ilacımıza ihtiyacı varmış. Bakalım. Hiç oynamadım. İlk kez oynayacağım. Press E to interact with. E tuşuyla E tuşuna basarak etkileşime girebiliyormuş. Şimdi buralara ilk önce mi girsek mi? Torn shoe, yırtık ayakkabı. Hasta olan birine sık sık verilen bir dozajdan fark etti. Son bir dozaja ihtiyacı var dedi. DNA karıştırma mı?
Adamın teki kendini galiba değiştirmeye çalışıyor. Başka bir boyuta... Ha, çamaşır suyu. Başka bir boyuta çevirmeye çalışıyormuş ama adam da diyor ki ya zaten insanoğlu böyle ne bileyim kuş gibi kanatlı bir şey olmak isteseydi öyle olurdu. Olmamasının bir sebebi vardır değil mi diyor. Sanırım birisi hayatta kalmak için kendini mi değiştirdi, ne yaptı? İnşallah hep böyle kağıt okumayacağız tabii. Bugün deliliğini itiraf etmiş. Birine, kim olduğunu bilmiyoruz. Oha manyağa bak. Kuşlar yani çok ilginç. <laughs> Birisi kuşları çok kıskandığı için sonunda da deliliğini itiraf etmiş ve yapışkan aldık. Deliliğini itiraf etmiş ve ben demiş kuş olmak istiyorum demiş. Bunu açık açık itiraf etmiş. Adam bu nasıl bir manyaklık bilmiyorum ama diyor. Ya bu nasıl bir manyakça bir cevap verilir bunu da bilmiyorum ama diyor. Şunu biliyorum ki şu an gerginliğimi bastırmanın tek yolu bu şekilde yazmak diyor. Bu arada bu kuşları kıskanıp böyle evrimleşmeye çalışan, kendini farklı bilimsel şeylerle herhalde vücudunu mu değiştirmeye çalışıyor bilmiyorum. Bu büyük ihtimalle yaratık diye düşünüyorum. O yaratık büyük ihtimalle insandı. O yaratık da şey düşüncesi varmış. İşte hayallerine ulaşana kadar asla vazgeçme falan. Bize bir şey, bir takıntısı varmış bunun. Kanatlar, kanatlar, kanatlar diyormuş adam. Sürüngen oluyormuş. Kuşlar hakkında okumaktan çok daha önemli şeyler var hayatta diyor. Evet, adamın bir kuş bağımlılığı varmış. Kuş takıntısı varmış yani. Biz niye başka ekibi çağırmadık ben onu da anlamadım. Bu ne be?
Hareket edemiyorum ben şu an. You need to make the medicine before you meet him. Tamam, nasıl yapıldığını da söylersen yaparım. Yellow, sarı dozaj eklendi. Aa,
Finally, the last dosage of my medicine.
terapimin son dozajı dedi. Verdik terapisini, ilacını.
Hey, what you put in this dosage? I feel kinda dizzy and funky.
Bu dozajın içine ne koydun? Hayda.
This definitely isn't the right medicine.
Kafa, başım dönüyor diyor. Bu doğru bir ilaç değildi diyor.
Anyways, don't worry. I'm not mad or anything. The typical move right now would be jumping on you really fast, screaming as loud as possible to give you a jump scare, but that's just lame. I would
Aa! Ya trolleyen son. Ya konuşuyordu. Evet bu doğru terapi <laughs> değil. Ama merak etme, bunun için senin üstüne zıplamam, seni çığlık ata ata öldürmem derken He needs his medicine. Ya oho! Trolleyen son demiş bir de ya. He, nasıl bulacağız şimdi doğru ilacı? Bleach. Neyle neyi karıştıracağız yani doğru ilaç için? Evet. Peyniri aldık, koyduk. Bunu da aldık, koyduk.
Purple dozaj oldu bu sefer. Ama neyle neyi karıştırmıştım ki ben? Şimdi yellow dozaj olmadı. Purple olmadı.
Finally, the last dosage of my medicine. Thank you so much, small blue guardian.
Aa, doğru ilaç mıydı? Bak yine şey yapma. Aa, öldü. <laughs> Öldürdük yanlışlıkla. Kusura bakma kardeş, isteyerek yapmadım. Neyle neyi karıştırmıştım ben biraz önce ya? Yırtık ayakkabı. Tamam, burada sadece bir ayakkabı var almam gereken. Birinci odada ayakkabı. Işıkların hiçbir anlamı yokmuş bu arada. İkincisinde çamaşır. 3 yapışkan. Peynir. Hepsine girmemiz gerekiyormuş. Şimdi ben neleri karıştırdım? İlk önce bir bunu koyalım. Şimdi ilk önce çamaşır suyuyla hepsini bir deneyelim derim ben. Bu red dozaj. Allah Allah, purple da değil. Evet, çamaşır suyuyla ayakkabıyı karıştırdım.
The last dosage of my medicine.
Eyvah, yine şimdi saldıracak.
Thank you. And goodbye, small blue guardian. I feel it working.
İşe yaradığını hissedebiliyorum dedi. Aa, kuş oldu sonunda. Yardımsever son. <laughs> Bu muydu? Başka neleriniz var? Yani 4 kere 4 üzeri kaç faktöriyel oluyor ya orada?
12-13 tane son olması lazım yanılmıyorsam. Bunu koyduk. Aa, peyniri koymadık, bir saniye. Ama neyse, peynir ayakkabı denedik zaten. Bunu koyalım. Bununla bunu denedik. Sonra bununla bunu deneyelim. Evet, çamaşır suyuyla yapışkan. Bir sonraki de peynirle deneriz.
Finally, the last dosage of my medicine. Hey, what do you put in this dose? I feel kinda relaxed and euphoric.
Ne hiç koydum bunun içine ya? Rahatlamış hissediyorum diyor. Mutlu hissediyorum.
This definitely isn't the right medicine.
Allah! Yanlış şey, doğru ilaç değildi diyor.
Anyways, don't worry. I'm not mad or anything.
Saldıracak şimdi.
We all make mistakes. It's no biggie. It doesn't make you a bad person. I'm sure you just wanted to help. Thanks for your time.
İşe yaramadı ama bunu kötü amaçla yapmadığını biliyorum dedi. Geldiğin için çok teşekkür ederim dedi. O zaman bir tek peynir kaldı karıştırmadığımız. Gerçi o zaman ben bunları niye alıyorum ki? Direkt gideyim şeyi alayım. Şurada mıydı yapışkan? Neredeydi gerçi? Çamaşır suyunu aldık. Bu sefer peyniri de alayım. Bir tek peynirle denemedim galiba. Bunu koyduk. Bu sefer bunları koydum. Blue dosage. Mavi dozajı yaptık bu sefer.
Finally, the last dosage of my medicine.
No!
Aa, insana geri döndü.
What did you do to me?
<laughs>
All my work is ruined now!
<laughs> Bütün amacım yok oldu. İnsani son. <laughs> Adamı insana geri döndürdük. Ne verdik öyle ya? Peynir verdik. Çamaşır suyu verdik. Ha, bununla şeyi denemiştik. O zaman artık ikinci odaya girmemin bir gereği kalmadı. Zaten hepsini denedim diye düşünüyorum. Değil mi? Bunu aldık yani. Çamaşır suyuyla denedik. Şimdi seni denedik. Koy bu tarafa. Bu sefer yapışkanla deneyeyim bari. Yapışkanla bunu denedik. Yellow dosage. Aa, bunu daha önce de denemiştik zaten. Hatta en başta galiba.
Finally, the last dosage of my medicine. Hey, what you put in this dosage? I feel kinda dizzy and funky.
Allah, burada saldırıyordu.
This definitely isn't the right medicine.
Ay, o konuşma.
Anyways, don't worry. I'm not mad or anything. The typical move right now would be jumping on you really fast, screaming as loud as possible to give you a jump scare, but that's just lame. I would
<laughs> Bu hangisiydi ya? Bu yapışkanlı ayakkabı. Tamam. Yırtık ayakkabıyı yapıştırdığımızda böyle bir şey çıkıyormuş ortaya.
Sana ihtiyacımız var mı artık? Yok yani. Seni denedik zaten hepsinde. Bundan sonra ikiye girmeyeyim bari. Ya da girmişken hepsini alayım mı? Şimdi ne kaldı denemediğimiz? Bunları hepsini denedik. Bununla bunu denedik. Bununla peynirli ayakkabıyı denemedik. Dark red, koyu kırmızı. Bu başka mesela. Bunu ilk kez görüyorum.
Finally,
Allah, bir şeyler olacak.
the last dosage of my medicine.
Verdik ilacı. Bir şeyler yanlış hissettiriyor.
Something feels wrong.
Daha büyük olmuş sadece. He needs his medicine. Şimdi sanırım denemediğimiz kalmadı. Ya bir tane kaldı galiba. Şimdi bunu zaten hepsine denedik. Bunu da hepsine denedik. Mi? Yok. Bunu denedik. Abi bir saniye, kafam karıştı. Bunu da bunu denedik. Vallahi kafam karıştı. Şunu ve şunu denedik. Bunu denedik. Evet, bu bitti. O zaman ne kaldı? Şu ikisi kaldı sanırım. İlaçla bunu denemiş miydim ya?
Ben bununla bunu denemiş miydim? Neyse bir de şunu deneyeyim. Purple dosage. Evet, sanırım hepsini denedik. Evet, hepsini denedik.
Finally, the last dosage of my medicine. Thank you so much, small blue guardian.
<laughs> Evet. Mutlu sonu bulduk. Öldü. Bu kadarmış oyun. Galiba hepsini denedik ya. Yapışkanı denedik. Ayakkabıyı zaten denemiştik. Bir tek bu kalmıştı. Bunu da denemiş olduk. He Needs His Medicine kısa çerez oyunlardan bir tanesi. İlacına ihtiyacı var. Fariz, Öferi kardeşlerden biri demiş. Mutluluk kardeşler. Ha, bu sefer hakikaten son geldi bu arada. Hepsini denemiş olduk. Programlama Faris tarafından yapılmış. İki tane abi kardeş herhalde bunlar oturdular, oyun yaptılar böyle can sıkıntısını. İyi güzel. 15-20 dakika süren kısa çerez oyunlardan biri. Maşallah bir kişi dedik ama bir dünya insan dahil olmuş oyun yapımına. Evet. Öldürsek de, bizi trollese de, kendisini daha büyük bir hale getirsek de, insan yapsak da vesaire vesaire sonunda bir kere de olsa kuş da yapmayı başardık. Güzel. Çerez. Kısa. Kısa çerez oyun.